Elhamdülillah, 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 Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nispetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava edinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri يوم الدخائن مدائن ليلةٍ. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله. عليه توكلت وإليه نيب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى لنا نُورُهُ ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين مخترم اسم الناس أكيد أما ترماز دائما أنتر الله أنتر أو بر إشك olarak onun Ondan bir kabzedir o aslına döndürmek için innalillahi ve inna ileyhi raciun yoluyla ondan gelmiş nazarları yeniden ona çevirmek için durmadan çırpınır ağaç bir ilaç fakat her şeye rağmen Allah der Resulullah der Kur'an der başka bir şey düşünmez iman insanın içinde böylesine hakimiyet kurarsa insan böylesine bir ateş parçası olacaktır Ateş parçası olan herkes halini anlatacaktır. Heyecanını anlatacaktır. Kalp yapısını anlatacaktır. His üstünlüğünü etrafa intikal ettirecektir. Bunu ya diliyle yapacaktır veya haliyle yapacaktır. Birinci şıkta müteal edeceklerimize evvelki derste kal ehli dedik. Diliyle mesele anlatanlara kal ehli dedik. Halle dil birbirine mürafik olmazsa insan çok defa diyalog olur. Demagoji yapmak ister, mağlatalarla başkalarını aldatmak ister. Hal dile mukarin ve mürafik olduğu zamandır ki anlatmak istediği şey hemen makes bulur. Hemen gönüllerde dalgalanmalar hasıl olur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi hemen etrafında nurani bir halka nurdan bir hale teşekkül ediverir. Onun içindir ki hak ve hakikatin anlatılmasında dilden ziyade hal gelmektedir. Kalp temizliği gelmektedir. Kinden, öfkeden, nefretten, hasetten, kıskançlıktan uzak. Sadece ve sadece Mevla-i düşünen bir kalbi yapı, bir ruhi yapı gerektir ki tesir edebilsin. Onun için yapıcımız, manada bize büyük dersler vericimiz, söylediğimiz şeyleri halimizle yaşadığımız, gösterdiğimiz zaman sair dinlerin saliklerinin, küreyi arzın bazı kıt alanın İslamiyet'e tehalet edeceği müjdesini vermektedir. Gönlümüze bunu duyurmaktadır. Hz. Ömer radiyallahu anh hazretleri, böyle bir minberden ama benim gibi değil, öylesine nurani bir cemaate sizi ayrı tutamam, bilemem, belki sahabi gibisiniz. Minberin o minber olmadığı, hatibin o hatip olmadığı muhakkak ama cemaatin durumunu Allah bilir. Cemaate hudbe irat ediyordu. Vakitli vakitsiz, cuma gününe tahsis etmeden bir kısım dini meseleleri zamanı değerlendirir çıkar, minberden halka anlatırdı. Tıpkı Resuller Resulü Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir günde böyle çıktı, halka seslerini verdi. Cemaat dinleyin, belleyin diyordu. Belledikten sonra da muktezasıyla amel edin diyordu. Birdenbire caminin içindeki sessizliği yırtan bir sesin yükseldiği duyuldu. Bütün halkın dikkatini Hz. Ömer'in hutbesinden daha ziyade üzerinde toplayan bir ses sahibinin hemen orada dikili verdiği görüldü. Bu zat kalkmış doğrulmuş minberin önünde Hazreti Ömer'e karşı hayır dinlemiyorum da bellemiyorum da diyen bir idi. Niçin öyle diyordu? Neden Hazreti Ömer'e itiraz ediyordu? Kimse bilmiyordu ama birkaç dakika sonra mesele açığa çıkacaktı. Ömer süslü bir gömlek giymişti o gün sırtına. O gömlekle çıkmış ilk giydiği gömlekle halka ve irat ediyordu. O gömleğin kumaşı bir gün evvel ganimette taksim edilen kumaş parçalarındandı. O ona itiraz eden sahabi ona da o kumaştan verilmişti. Fakat bir gömlek yapacak kadar olmadığı için kendisine bir gömlek yapamamıştı. Belki çocuklarından birine ancak bir gömlek yapabilmişti. Sahabi Ömer'in sırtında gördüğü o tam gömlek yapmış olduğu kumaşı o gömleği görünce itiraz etmişti ona. Bir haksızlık, hakkaniyete karşı bir tecavüz müşahede etmişti. İşte onun için Ömer'i dinlemiyordu ve dinlemediğini ilan ediyordu. Dinlemiyorum diyordu. Niçin dinlemiyorsun? Artık hutbe dinlenmiyordu da Hz. Ömer'le sahabinin konuşması camide dinleniyordu. Sahabi ya Ömer diyordu. Allah'tan kork diyordu. diyorsun diyordu. Dün bana da bir parça kumaş verdin. Kendine de aldın. Nasıl oluyor ki ben bir gömlek yapamıyorum. Sen sırtına bir gömlek yapıyorsun. Sonra da karşıma dikiliyor çaka yapıyorsun bana. Dinleyin belleyin diyorsun. Ne dinlerim ne de bellerim seni. Hazreti Ömer belki karşısında sükut etmeyen, hakkı pervasızca anlatan böyle bir sahabeyi gördüğü için çok memnun olmuştu. Ama meselenin vüzuha kavuşması gerekiyordu. Oğlum Abdullah kalk bu gömleğin macerasını, hikayesini, destanını anlatıver demişti. Hazreti Abdullah dikildi, camide cemaate babasını tezki ediyordu. Babama da bir parça kumaş düştü, bana da bir parça kumaş düştü. Ama ne ona düşen ne de bana düşen her birerlerimize birer gömlek olmadı. Onun için ben hissemi babama verdim. Cuma günü halkın karşısına çıkarken cedid bir gömleği olsun. Onunla halkın karşısına çıksın, hutbe okusun. Onun için böyle oldu bu. Yoksa babama kendisine düşen kumaş bir gömlek çıkacak kadar kumaş değildi. Aynı sahabi sesi çıktığı kadar bağırıyordu. Söyle Ömer dinliyorum diyordu şimdi. Hakkaniyetini gördüğüm için, adaletini gördüğüm için dinliyorum diyordu. Ömer söylediği sözü yaşıyordu. Bir diyordu ama on yaşıyordu. Hali sözünden daha doğruydu. Sözlerinde yanlışlık olabilirdi. Fakat hali tamamen doğruluğun ifadesi. Doğruluğun abidesi, doğruluğun kristalleşmiş şekliydi. Hal ehli olmak, ehval ehli olmak, efal ehli olmak gerek. O zaman insanlar bize inanacak. O zaman hak kendisinden beklenen tesiri gösterecek. O zaman hak yüz bulacak. Hakikat insanlardan yüz bulacak. Gönüller muhtaç olduğu hakikati alacak ve kabullenecek. Sözlerimiz bir vadide, davranışlarımız bir vadide biz böyle dual yaşadığımız müddetçe, iki yüzlü yaşadığımız müddetçe kimse bize inanmayacak. Halk arkamızdan gelmeyecek alemi aldatmış olma durumundan ayrılmadıktan sonra kimse aldanmayacak ve arkamızdan gelmeyecektir. Evet, yine aynı sözleri tekrar edeyim. Nasıl nebiler hal ve dil mürafakatini yaptılar. Hal, dil birliğine ulaştılar. Vahdete doğru giderken vahdet içinde yaşadılar. İki yüzlü, iki halli olmadılar. Dil, hal ayrılığı içinde bulunmadılar. Onun için arkalarında cemaatler kenetleşti arkalarında cemaatler hasıl oldu, kütleler hasıl oldu. Yukarıdan aşağıya yuvarlanan kar topu gibi yuvarlandıkça büyüdü. Kısa zamanda her şey yuttu, her şey ondan ibaret oluverdi. Asrımıza kadar hakikat öyle devam etti. Hali sözü kadar doğru olan kimseler cemaatleri, cemiyetleri harekete getirdiler. Bugün de eğer nasiyesinde hak ile man eden bir gençlik var ise şayet, bunu sözü özü kadar doğru, özü sözü kadar doğru kimseler yaptılar. Dünyayı terk etmişler yaptılar. Merdiven merdiven arzularını ayaklarının altına almışlar yaptılar. Eski bir hırkadan başka bir şey bulamayan, hayat adına hayatın lezzetini zevkini ayak altına alan, hiçbir haksızlık yapmayan, özü sözünden daha doğru kimseler Allah'ın tevfik ve inayetiyle yapıverdiler. Söylediğiniz sözlerin gönüllerde makez bulmasını arzu ediyorsanız, Belki benimki hiç olmayacaktır. Ama siz muhakkak arzu ediyorsanız hal ve dil mürafakatine dikkat ediniz. İkiyüzlü yüzlü olmadan iştinap ediniz. İç dış birliği içinde yaşamaya çalışınız. Unutmayınız. Dual yaşayanları Allah sevmez. Kur'an'da onların adı münafıktır. Allah iki yüzlü yaşamadan, dual yaşamadan bizleri masum ve mahfuz buyursun. Vahdete müteveccih giderken vahid olarak yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. ألا إن أحسن الكلام وأبغض النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتقوا الله ما استطعتم صدق الله العظيم بارك الله لنا الحمد لله الحمد لله حمدا كاملين كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيماً لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منه والأبرار. Ve selamet esen çokça ila yevm el has ve el karar ve huşuna mahum bi lutfike amin. İbadallah, Allah'ın kulları. İttakullah ve Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'tan çok korkun. Büyüklüğü ve sizin küçüklüğünüz nispetinde. Onun himayesine girin ve ona itaat edin. İnne Allah ya'muru bil adli vel ihsan ve itae'iz zil kurbe. Allah adaletle asırların telafisi insanların anlayışına göre değil, Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla, en geniş manasıyla ihsanla, onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi her hadiseyle mevcudiyetini size hissettiriyor, sizi gördüğünü size gösteriyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, İslam'ın yükselmesi, yücelmesi uğrunda servetinizi sarf etmek, İslam'ın ufkunuzda bayraklaşmasını temin etme hususunda infak etmekle size emrediyor. Ve yenha anil fahşai vel munkari vel bagi ya'izukum leallekum her çeşidinden gizlisinden, açığından büyüğünden, küçüğünden yavaş yavaş cemiyeti alıştırdıklarından ve her yüz kapılarda bekleyip yüz bulam yanından. Dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden. Telakkilerin değil İslam'ın ve Kur'an'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vaaz nasihat ediyor. Ta düşünesiniz. Binlerce eğri büğrü yol içinde doğru yolu bulasınız. Emnu eman içinde sahili selamete çıka. Eminler yurdu olan cennete dahil olasınız. Akimiz falah. إن الصلاة <سؤال> تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم